Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü programımızda gayrimenkul sektörünü derinden etkileyecek çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. Dilerseniz önce şu haberi izleyelim.
Maliye Bakanlığı gelir arıyor malum. Gayrimenkul alım satımlarında fiyatı düşük gösteren vergi kaçıranlara karşı da harekete geçiyor. Son 5 yılda yapılan işlemler yapay zeka desteğiyle teker teker inceleme altına alınıyor. Fiyat
Hazine ve Maliye Bakanlığı, gayrimenkul alım satımlarındaki düşük beyan sorununa karşı düğmeye bastı. Sen bu konuda ne düşünüyorsun Bahar?
Evet, hepimizin bildiği bir durumdu bu. Tapu harçlarından kaçmak veya vergi yükümlülüğünü azaltmak için satış bedelleri tapuda gerçeğinden çok daha düşük gösteriliyordu.
Peki, bakanlık buna karşı nasıl bir adım attı?
Çok güçlü ve teknolojik bir adım, yapay zeka destekli bir denetim süreci başlattılar. Son 5 yılda yapılan tüm alım-satım işlemleri mercek altına alınıyor. Sistem piyasadaki ilan fiyatlarıyla tapudaki işlem fiyatlarını karşılaştırarak anormallikleri tespit ediyor.
Yani diyorsun ki aslında bir evin piyasa değeri 7-8 milyon lirayken tapuda 2-3 milyon lira olarak gösterildiğinde bu durum artık doğrudan yapay zekanın radarına takılıyor. Peki bu durumda alıcı ve satıcıyı ne bekliyor?
Eğer bu usulsüzlük tespit edilirse ödenmeyen verginin üzerine yıllık %53,25 oranında bir faiz ekleniyor. Bu gerçekten ciddi bir maliyet. Sadece eksik kalan tutarı değil, faiziyle birlikte büyük bir yükümlülük ortaya çıkıyor.
Ancak anladığım kadarıyla bakanlık burada bir gönüllü pişmanlık kapısı da aralıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle en önemli noktalardan biri de bu. Eğer vatandaş, "Evet, ben satış bedelini düşük gösterdim" diyerek gönüllü olarak başvurursa ceza kesilmiyor. Sadece aradaki tapu harcı farkını ödüyor.
O halde özetle şöyle diyebiliriz. İtiraf edenler bu ağır cezadan kurtuluyor. Ancak itiraf etmeyenler yapay zekanın denetimine yakalandıklarında çok daha ağır bir maliyetle karşı karşıya kalıyor.
Aynen öyle. Bu gelişme gayrimenkul sektöründe artık şeffaflığın ve dürüstlüğün çok daha önemli hale geldiğini gösteriyor. Görünen o ki düşük gösterilen satış bedeli dönemi artık sona eriyor.
Peki sevgili dinleyenler, sizce bu yeni denetimler sektöre güven mi getirir yoksa piyasayı daha da mı zorlar? Bu sorunun cevabını yorumlarda tartışalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.